Denkleminin kökleri x bir ve x iki arasında iki x bir artı x iki eşittir altı bağıntısı olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu gibi sorularda kökler toplamı formülümüz vardı. X bir artı x iki eşittir eksi b bölü a formülü. B'miz kaç? X'in öndeki sayı eksi beş. Önde eksi olduğu için burası beş. A'mız da x karenin öndeki baş katsayı. Bu da bir. beş bölü birden kökler toplamı beşe eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bu bağıntıyı aşağı yazalım. iki x bir artı x iki eşittir altıya. Kökler toplamı da x bir artı x iki eşittir beşeymiş. Buradan bu denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak x bir eşittir bir olarak geliyor ve x ikimiz de toplam beş olduğu için x ikimiz de dört geliyor. Şimdi arkadaşlar bizden a'yı istiyordu. A'yı bulmak için kökleri yerine de yazabiliriz ya da direkt kökler çarpımı formülünden c bölü a'dan a artı bir bölü birden kökler çarpımı bir çarpı dörtten dörde eşitleyebiliriz. Yani buradan a artı bir eşittir dört ise a'mız buradan üç çıkıyor. Cevabımız üçtür arkadaşlar.